Nedir durum?
Durum, biz babamızın suçlu olduğunu söylediler bize jandarmanın tuttuğu tutanakta. Biz bir gün sonra görüntülere baktığımızda babamın yaya geçidinde olduğu ve hiçbir suç olmadığı, geçen aracın hiç fren yapmadığı, ben de yıllardır araç kullanıyorum ama bir yaya geçidinden bu kadar yüz yirmi yüz otuzda geçildiğini hiç görmedim. Kendi yolunda giderken bir de kaçmaya çalışmış. A S T A S'de de yürümemiş. Adalet istiyorum. Savcı, savcı ve serbest bırakmış. Neye dayanarak bulduysa. Bir de jandarmanın raporunda Akçaabat bilmem bir jandarmayı da bilmiyoruz. Ben Bursa'da olduğum için. Baktım jandarmanın raporunda da babamın suçlu olduğunu göstermişler. Görüntü elimize geçtikten sonra çok üzüldük. Yazık. Adalet istiyoruz. Adalet istiyorum yani. Yazık.